Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Zekat hicretin ikinci senesi oruçtan önce farz kılınıyor. Ayetle, hadisle, icma-i ümmetle bunun farziyeti zaten sabittir. Dünkü sohbette bunu söyledik kanala attığımızda. Şartları neydi? Zekatın sana farz olmasının şartları var. Birinci kademede Müslüman, akıl, baliğ, tam bir mükellefiyet bulunacak. Ondan sonra bir takım şartlar meydana gelecek. O şartlar da meydana gelirse işte o zaman din İslam sana zengin diyor. Bu zenginlikle beraber seni bir takım şeylerle mükellef tutuyor. Mali ibadetlerle, zekat olsun, sadakayı fıtır dediğimiz fitre olsun, geldiği zaman kurban olsun. Biraz daha belki para artık zekat nisabının üzerine çıkacak hac olsun. Bunlarla seni mükellef tutması için şu sayılanların olması lazım. Bunlar olmazsa Hanefi mezhebinde mükellefiyet meydana gelmiyor. Tamam, akıl baliğ oldun, İslam oldun, Müslüman oldun. Nisap miktarı paran olacak ki asli ihtiyacından başka. Asli ihtiyacın senin evin asıl ihtiyacındır, araban asıl ihtiyacındır, evinin ihtiyaçları, evin içindeki eşyalar asıl ihtiyaçtır. Bir aylık ya da bir fetvaya göre bir yıllık ileriye dönük. Şu an diyelim ki Ramazan'ın kaçı oldu? Biz 8'ine girdik değil mi? Bir dahaki Ramazan'ın 8'ine kadar senin yiyeceğin, içeceğin, harcayacağın bütün masraflar da düşülebilir. Bunlar da asıl ihtiyaçtır. Ya da bir aylık dersin Şevval'in 8'ine kadar bir ay kademe. Bunu da düştükten sonra nisap miktarı elinde varsa işte zekatla mükellefsin. Bitti mi? Bitmedi. Bir takım daha şartlar var. Zekat verilecek malın artıcı özelliğe sahip olması. Artıcı özelliğe sahip olmazsa onlardan dolayı zekat gerekmez. Yani <clears throat> artıcı olması şöyle: ya gözle görülür artıcılık meydana gelecek. Ticaret yapıyorsundur, malın artıyor, giriş çıkışlar var. Hayvan besliyorsun, üremeyle oluyor. Bitki ekiyorsun, biçiyorsun, öşür, çoğalıyor. Ya böyle gözle görülür bir artış meydana gelir ya da hükmü bir artış vardır. Hükmü artış, paran olduğu yerde duruyor. Altın, ziynet kasada duruyor veyahut da bankada duruyor ama bunda normalde hiç artış yok, olduğu gibi olduğu yerde duruyor. Belki yerine göre paran değer bile kaybediyor. Bu ne olacak? Bu zekata tabi değil mi? Nemalanma özelliği kasadaki parada, bankadaki parada yok. Hadi diyelim ki döviz möviz yaptırsan, altın falan yaptırsan o artıyor. Ama Türk lirasını koyduğun zaman değer bile kaybediyor. Bundan zekat gerekmiyor mu? Diyor ki gerekiyor. Onda hükmü artış vardır. Yani onunla ticaret yapılsa, alsat yapılsa, bir şey yapılsa bu artıcı mıdır? Artıcıdır. Tamam, zekata tabi midir? Tabidir. Yani burada anlaşılacak şey şu: artıcı olmayan mallar nedir?
Sanatkarların iş aletleri var ya, demirbaş eşyaları, ilim adamlarının kitapları var ya, onlardan dolayı zekat gerekmiyor diyor. Onu söylüyor. Tam bir mülkiyetin bulunması lazımdır. Tam bir mülkiyet bulunmazsa zekat gerekmez. Senin nisap miktarı paran var ama tam mülkiyeti sana ait değil. Nasıl olur? Ben gittim bu abiden borç aldım. 200-300 bin lira borç aldım. Yani nisap miktarının üzerinde borç aldım bundan. Para bendedir ama mülkiyet benim değildir. Mülkiyet kimindir? Onundur. Zekatını kim verecek? Zekatını o verecek. Şu an bu para bendedir, onda değildir. Ben bununla mükellef değilim zekatla. O mükellef midir? Nisabın 5'te birini almadığı müddetçe o da bununla mükellef değildir. Nisabın 5'te birini ben onu ödersem, nisap kaç paradır diyelim ki şu an misal diyorum 186 bin liradır. Düz hesap gidiyorum ben. 200 diyelim. 200 bin liranın 5'te biri nedir? 40 bin lira mı? 40 bin lira değil mi? 40 bin lirayı ben ona verirsem o zaman o 200 bin lirayı temizlemek zorundadır. 200 bin liranın zekatı nedir? 5 bin TL'dir değil mi? 5 bin TL zekatını verecek. Ama ben o kadar nisabın 5'te bir miktarını ben ona vermemişim. Sadece 5 bin lira vermişim borcumdan, 10 bin lira vermişim. O zaman daha bu 200 bin lirayı temizlemek zorunda değildir. Bu da öyledir. Yani alacaklardaki zekat nisabın 5'te biri döndüğü zaman malın tamamını temizlemek lazım geliyor. Nisabın 5'te biri dönmezse o zaman şu an o da mükellef değil, ben de mükellef değilim. Peki kim bu parayla mükellef? 200 bin liralık bir borç var arada alınan. Diyor ki benim elimde geçen zaman onun elinde geçen zaman gibidir. Benim elimde 3 sene mi durdu para? Ben ona hiçbir şey vermedim. 3 sene sonra topyekün verdim değil mi? 3 senelik zekatı bunun içinden çıkartıp verecek bu. Anlaşıldı bura. Tam bir mülkiyetin bulunması bu demek. Borç alan kimsenin elindedir ama mülkiyet onun değildir. Verenindir ama para da onda değildir. O zaman kim verecekler bu paranın zekatını? Şafii mezhebinde öyle değil. Şafii mezhebinde sen borç aldın ya, zekatını veriyorsun. Paranın sahibi de zekatını veriyor. Ama Hanefi'de öyle değil. Hanefi'de alacaklı veriyor. Borçlu olan zekat vermiyor. Malın üzerinden bir yıl geçmesi lazım. Havle havelan denilen şeyin olması lazım ki zekatla mükellef olasın. Ticaret eşyalarında, altında, gümüşte, nakdi paralarda, ondan sonra o hayvanlar var ya, küçükbaş, büyükbaş hayvanlar. Onlarda bir sene geçmesi lazımdır ama ekip biçilen arazilerde var ya, öşür arazisinde, onda bir sene geçmesi şartı yoktur. Bir sene içinde 3-4 kere hasat kaldırsan her birinde onda bir vereceksin. Senenin yarısından fazlasını sen suluyorsan, yağmur değil de dere falan değil de sen suluyorsan o zaman onda bir miktarı neye döner? 20'de 1'e döner. Oradaki mevzu odur. Orada dikkat edilecek şey de nedir?
Abi borçlar çıkılmaz. Hanefi mezhebinde normalde borçlar düşülüyordu ya. Zekatını hesaplıyorsun. Nakdi paralar, ticaret eşyaları varsa alacaklar. Eksi olaraktan neyi düşüyorsun bunlardan? Borcun varsa borcunu düşüyorsun. Ekip biçilen arazilerde, öşür çıkan yerlerde borç düşmek falan filan yok. İşçi masraflarını düşeyim, tohumu düşeyim, nakliyeyi düşeyim yok. Ne çıktı? Onda bir. Ama onda da bir nisap var. Nisap işte 600 kilograma, bir rivayette de 1000 kilogram, yani bir tona ulaşacak ki onda birini vermekle ne olasın? Mükellef olsun. Sadece tarlaya dedim, kendi bahçene ekiyorsun, biçiyorsun. Kendi soğanın, patatesin, domatesin, biberin falan çıkıyor. Onlardan bir şey sorumlu değilsin. Onu yersin sen. O kilograma ulaşmıyor çünkü onlar. Onlardan öşür falan gerekmez. Tamam, bu şartları yerine getirdin. Zekatı çıkartıyorsun, fakire vereceksin değil mi? Çıkarttın cebinden. Tesbih çıktı yani. Para çıkmayabilir. Çıkarttın cebinden fakire vereceksin. Fakire vereceğin zaman ne lazımdır? Bir, niyet lazımdır. Niyet olmadan zekat olmaz. Yani Hanefi mezhebinde sadece abdest gusül mevzusunda niyet ön plana çıkmıyor. Geri kalan bütün ibadetlerde ne var? Niyetin farziyeti var. Oruçta, namazda, haçta, zekatta, sadakayı fıtırda, hepsinde, kurbanda, hepsinde niyet olacak. Abdestte, gusülde olmamasının sebebi nedir? Su zaten temizleyicidir. Kişi suyun içine serinlemek için bile girip çıksa, abdest uzuvları yıkansa abdest olur. Ağzına burnuna su kaçsa o zaman gusülde olur mu? Olur. Ama toprakta temizleyicilik vasfı olmadığından toprak ancak neyle temizleyicilik vasfını alır? Niyetle, niyetle. Niyet edeceksiniz. Teyemmümde niyet ondan farzdır. Ama abdestte, gusülde niyet farz değildir. Temizleyicilik özelliği zaten suda vardır. Ama geri kalan ibadetlerde ne vardı? Niyetin farziyeti var. Tamam, burada niyeti ne zaman edelim? Burada niyeti şurada edelim. Diyor ki sana şeriat, namazdaki mevzudan misal veriyorum. Namaz kılıyorsun. Hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, istikbali kıble, vakit meydana geldi. Bundan sonra ne yapacaksın?
Niyet.
Niyet. Ondan sonra iftitah tekbiri, Allahu Ekber deyip namaza başlarsın değil mi? Yani bu şartlar yerine geldikten sonra niyet olacak. Bunlardan bir tanesi eksik olursa niyetin herhangi bir hükmü yok. Tamam. Ha, zaruretler meydana gelir, ayrıdır. Yani insan üstünü örtecek bir şey bulamaz. Necasetten taharet yapacak, istikbali kıbleye tutturamaz. Yani araştırır, başka yeri tutturur ama sonuçta bir araştırma vardır. Zaruretler mesabesinde yerine gelmiş olması lazım 5 şartın. Ondan sonra niyet sahneye çıkar. Yani iftitah tekbirinden önce olacak niyet. İftitah tekbiri alıp Allahu Ekber, Lan neyin kılıyordum ben şunu? Ha, tamam farza niyet edeyim diyemezsin. İftitah tekbirinden önce olacak niyetin yeri. Zekatta da niyet abi üç yerdedir. <clears throat> O üç yeri geçerse artık niyet geçersizdir. Kabul olmaz. Aynı iftitah tekbiri aldıktan sonra niyet etmiş gibi olursun. O da geçersiz olur. Bir, sen parayı ayırdın, dedin ki ben bunu fakire zekat olarak vereceğim dedim. Bu cebinde duruyor. Fakire onu verirken bir daha niyet etmene gerek yok. Zaten bu para ne için ayrıldı? Zekat için ayrıldı. Sen rahat ol orada. Fakire verirken sadakayı fıtır olsun, zekat olsun, herhangi bir bağış olsun veyahut da bir kefaret olsun. Bunları fakire verirken al abi bu benim sana yemin kefaretimdir. Al bu benim sana adağımdır. Al bu benim sadakayı fıtırımdır. Al bu benim zekatımdır diye fakire bunu söylemeye gerek yoktur. Hatta söylememek daha iyidir ki fakiri ne yapmamak için? Ha, fakiri böyle rencide etmemek için, yani şey olmasın, ezilmesin diye. Aynen. Abi para ayrıldıysa fakire verirken niyet etmeye gerek yok. Sen böyle bir para ayırmadın da cebindeki parayı fakire buldun. Lan dedin aha ben onu buldum. Tam yerine geldi. <clears throat> Verirken fakire o anda niyet edebilirsin. Zekat için ayrılmış bir para yoktu. Ama fakir denk geldi. O anda çıkarttığın parayı fakire verirken zekata niyet edebilirsin. Fakire verirken de şunu dersin. Al senin olsun kardeş. Bak keyfine dersin. Sıkıntı yoktur. Tamam. Parayı ayırırken niyet etmedin. Parayı fakire verirken niyet etmedin. Fakire parayı verdin. İki yer geçti. Üçüncü tarafta fakire parayı verdin. Jeton sonradan düştü. Ampul sonradan yandı. Dedin ki lan dedim benim de zekatım vardı. Bu da fakirdi zaten. İhtiyaç sahibiydi. Ben bunu zekata saysam olur mu? Zekata niyet etsem. Fakir o parayı harcamamışsa hala niyet geçerlidir. Ama fakir parayı harcamış ise artık niyet bitti. Aynı ne gibi oldu? Namaza başladın, Allahu Ekber dedin. Ondan sonraki niyet gibi oldu. O nasıl ki geçersizse bunu da artık zekata sayman yoktur. Buraya kadar tamam mı? Tamam. İkinci bir mevzu. Zekat verirken mütevekkilin niyeti geçerlidir. Vekilin niyeti geçerli değildir. Ben bu arkadaşı ne yaptım? Kendime vekil tayin ettim. Al bu benim zekatımdır, götür fakirlere ver dedim buna. Tamam. Bunun herhangi bir niyet etmesine gerek yoktur. Bu da niyet ederse fakire verirken güzel olur ama bu niyet etmese de benim niyetim zekat niyetiyle mi? Bu gitmiş, bu bir bağıştır demiş. Bu işte bir sadakayı fıtırdır demiş. Allah rızası için al senin olsun demiş. Kendisininki gibi vermiş. Fark etmez. Bunun niyeti geçersizdir. Burada kimin niyeti geçerlidir? Onu vekil tayin eden mütevekkilin niyeti geçerlidir. Ben zenginim, geniş yaşıyorum, fasığım, zekat, mekat, hak getire, sadakayı fıtır, hak getire. <clears throat> Ben de dedim ki al bu parayı ver. Bu da güzellik yapayım dedi ki ben bunun zekatını vermiyor zaten bu. Ben dedi bunun yerine bunun zekatını vereyim.
Bunun niyeti geçersizdir. Benim adıma, benim zekatımı benden izinsiz veremez. Ancak şu kişiler izin almasına gerek yoktur. Sen kendi ananın, babanın, hanımının, çocuklarının <clears throat> sadakayı fıtrını verirken yahut zekatlarını verirken aynı aile içinde onlardan izin almana gerek yoktur. Onlardan izinsiz babanın sadakayı fıtrını verebilir misin? Verebilirsin. Baba kendi çocuklarınınkini verebilir mi? Verebilir. Veyahut da hanımınınkini verebilir mi izin almadan? Verebilir. Ama onun dışındaki mevzularda illaki vekalet lazımdır. Mali ibadetler vekaletle meydana gelebiliyor. Seni vekil tayin ettim, git kurbanımı kes dedim. Seni vekil tayin ettim, zekatını ver, sadakamı ver. Orada sizin niyetiniz geçerlidir. Sen ne niyetle bunu verdin? Onu söyleyeceksin. Bu benim zekatımdır diyeceksin ki bu onu götürsün fakire versin. Bu bir bağıştır der. Bağış zengine de verilir, fakire de verilir. Ama zekat zengine verilmez. Zekat değil, işte sadakayı fıtır fakir zengine verilmez. Adak zengine verilmez. Bir kurban kestin adaktır, götür bunu ver dedin istediğine. Olmaz öyle. Al bunu fakirlere ver diyeceksin. Ona dikkat edeceksin. Bağış serbesttir. Zengine de gider bağış, yani tasadduk fakire de gider. Ama farz olan, vacip olan kademeler illaki kime gidecek? Fakire gidecek. Orada ne yapacaksın? Dikkat edeceksin. Bu birinci mevzuydu. Zekatın sıhhat şartlarındandı, kabul olmasının şartlarındandı niyet. İkincisi, verilen zekatın fakirin mülkiyetine geçirilmesi lazımdır. Temlik zekatta farzdır. Olmazsa olmaz. Sadakayı fıtırda da böyledir. Mülkiyete geçmek lazımdır. Mülkiyete geçmeden olmaz. Yani bazıları diyor ya, cami yapılıyor, camiye zekat verebilir miyim? Camiye, Kur'an kursuna, Kur'an kursunun binasına bak, talebeye değil ha. Kur'an kursunun kendi binasına giderlerine ben sadakayı fıtır verebilir miyim? Zekat da veremezsin, sadakayı fıtır da veremezsin. Çünkü bu gibi kişiler, yani kişi değil artık bu, yani bu binalar bir şeyi mülk edinmeye elverişli değildir. Mülk edinmeye elverişli kişiler kimlerdir? İnsanlardır. O insan da nasıl olacak? Akıl baliğ olacak, aklı olacak, bir de buluğa ermiş olacak ve Müslüman olacak verdiğin kimse. Müslüman olmayana ne yapılmaz? Zekatın farziyetine inanmayana zekat verilmez. Bazıları bize soruyor. Hocam ben hatmi tehlil okudum. Sadatlara münkir biri var, ona gönderebilir miyim? Gönderemezsin. Fıkıhta, şeriatta ne varsa tarikatta da tasavvufta da aynısı vardır. Hatmi tehlile inanmıyor mu? Mürşide inanmıyor mu? Hatmi tehlili ona gönderemezsin kardeş. Aynı fıkıhta da budur. Zekatın farziyetine inanmayana zekat verilmez abicim. Kayda kuraldır. Diyelim ki çocuk var, daha buluğa ermemiş, ufaktır. Bir çocuğa zekat verilmesi için, sadakayı fıtır verilebilmesi için, yani farz ve vacip ibadetlerin çocuğa verilmesi için o çocuğun babasının fakir olması lazımdır. Babası fakirse o çocuğa verebilirsin.
Babası zengindir, çocuk buluğ değildir. Ben çocuğa gideyim sadaka vereyim, şimdi sadakayı fıtır vereyim, fitre vereyim, zekat vereyim. Veremezsin. O çocuk babasının zenginliğiyle zengin sayılır. Babasının fakirliğiyle ne sayılır? Fakir sayılır. Ama hangi çocuktan bahsediyoruz? Buluğa ermemiş çocukta. Allah katında mükellef olmayan çocuktan bahsediyoruz. Tamam, babası ahirete irtihal etmiş, vefat etmiş. Böyle bir çocuk var. Anasının zenginliğiyle çocuk zengin sayılmaz. Bu çocuğa ben zekat versem yetimdir diyelim değil mi? Veyahut da annesi ölmüş, babası da fakirdir, öksüzdür diyelim değil mi? Veyahut da her ikisi hem yetim hem öksüz. Bu çocuğa ben verebilir miyim? Çocuk eğer paranın ne olduğunu biliyorsa, yani 9-10 yaşına gelmiş artıksa, müştaha diyorlar yani, o çağa gelmişse ona verilir. Ama o yaşa gelmemişse onun velisine verilir. Ona kim bakıyorsa ona verilir. Veyahut da deli değil mi? Aklı yok. Ona verilir mi? Onun vasisine verilir. Onun kendisine verilmez. Ona bakana verilir yani. Ona öyle dikkat edilecek. Mülkiyete geçmeyen yerde ne yoktur? Zekat yoktur. Sadakayı fıtır, fitre yoktur. Ona Allah için dikkat edeceksiniz. Zekat, mekat, camiye falan Kur'an kursuna geçmez. Talebeye demiyoruz. Talebeye geçer. Kur'an kursunun binasına, yapımına geçmez. Camiye, cami yapılıyor menzilde. E ben götüreyim zekatımı. Olmaz. Şer'an olmaz yani. Allah için nafile tasadduk yap. Sadakayı cariyen olsun. Ama kalkıp da oraya ne veremezsin? Zekat, fitre veremezsin. Niyet, üç yeri var. Bir de mülkiyete geçirmek. Ona dikkat edin. Vekilin niyeti geçersizdir. Onu vekil tayin eden kimsenin, mütevekkilin niyeti geçerlidir. Ona bakacaksınız. Yani şurada çıkacak mevzu şudur. Ben fakire para verdim. Yani borç verdim ben buna. Ulan seneler geçti, bu borcu hala vermiyor. Taktı yani diyelim. Veyahut da unuttu, taktı, ne yaptıysa yaptı. İşte ya hoca diyor, her sene aynı kişiler bu soruyu soruyor genellikle. Her sene müzmin, borcunu alamıyor ya. Hoca ya benim alacağım var, onu zekata saysam olur mu? Ben yok demekten bıkmadım, adam sormaktan bıkmadı valla. Hep aynı kişi, biliyorum. <clears throat> Abi olmaz. Hanefi de bundan ikiniz de sen zekatından kurtulasın, o borcundan kurtulsun istiyorsan abi zekata niyetin yeri geçti. Fakire verirken, parayı ayırırken niyet etmedin. Fakire verirken zekat diye niyet etmedin. Fakire verdin, fakir onu harcamadan niyet etmedin. Fakir onu harcadı. Sen bunu zaten borç diye verdin. Fakir onu yedi, hiç etti, bitti. Ben bunu zekatı sayabilir miyim? Olmaz. Ne yapacaksın? Diyeceksin ki kardeş borcunu ver. Diyecek ki borç, para yok. Olsa dükkan senin. Tamam öyle mi öyle. Kaç para alacağım var? 5.000 lira mı alacağım var? 5.000 lira neyin zekatıydı? 200 bin liranın zekatı değil mi? Diyelim ki 10 bin lira alacağım var, 400 bin liram var. Onun zekatı da odur. Borcunu talep edersin. Yok derse tam senin istediğin kalemdir. Dersin ki kardeş tamam olsa verir misin? Veririm. Tamam al kardeş şu 10 bin lirayı benim zekatımdır dersin. Sen zekattan kurtuldun mu? Kurtuldun. Kardeş borcunu ver dersin. Sen zekatından kurtulursun. O neyden kurtulur?
Tamam. Ha şöyle olmaz. Şuna dikkat edeceksin. Ben şimdi sana zekat vereceğim, sen de borcunu bana vereceksin diye fakiri cebredip de onu vermeye gerek yok. O olmaz zaten. Sen onu ne yapacaksın? Güzel bir dille yoklayacaksın. Nabzını ölçeceksin. Olsa verecek model mi yoksa bitik esnaf mı? Verdiğim de gidecek, borç da gidecek o model mi? Ona kendin bakacaksın, onu öyle çıkartacaksın. Verirsin, iki tarafta hem zekattan hem şeyden, borçtan kurtulmuş olur. O en güzelidir. Ama ben sana borca saydım, istemiyorum senden diye bir mevzu yoktur para mara vermeden. Allah için. Eski borcu kapatayım, zekata bunu sayayım diye bir şey yok. Zekata niyetin yeri geçmiş demektir. Buna da böyle dikkat ediyorsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.